Dağ Yolunun yeni bir bölümünden herkese merhaba. Evet, sakalımı kestim. Uzun sakal çünkü maskeyle çok güzel durmuyor. Eski halime döndüm, pala bıyık halime. Yani bıyığımın biraz daha uzaması lazımmış ama kamerada da yamuk duruyor gerçi. Yamuk değil ya bıyığım. Değil. Saçlar uzun. Bildiğiniz gibi karantinadayız hala. Ben çok çok önemli gizli bir işte olduğum için benim çalışma iznim var. Yani polis, doktorlar, hemşireler, işte sağlık çalışanları, güvenlik mensupları ve ben çalışıyoruz. Çok güzel yağıyor ya. İnsanın uyuyası geliyor cidden. Ben çok severim yağmurda uyumayı. Genelde insan kahve, kitap, mitap, yalan. Uyuyacaksın aga. Şu çıtı çıtı ses geliyor ya. Onda uyuyacaksın. Yatacaksın, koyacaksın kafayı. Şekilde biraz daha tabii dikkatli olmak gerekiyor yağmur yağdığı için. Umarım kapalı yol yoktur. Bazen yağmurda kapanıyor. Onlar geliyor bayağı bir. Demek ki yol açık. Gerçi kapalı olunca navigasyonda söylüyor. Umarım bir problem olmaz. Geçen hafta bir bölüm yayınlayamamıştım. Neden yayınlayamadım? Ses problemi oldu gene. Yani bir ses film olmadığı için ses film ne yapacağım? Yanımda mı oturtacağım arabada? Yani çekiyorum, sonra ses kalitesini kontrol ediyorum. Tekrar çekme durumum olmuyor. O yüzden yayınlayamadım ki artık yeni bir seriye başlamak istiyorum. Bir hafta birini, bir hafta birini olarak yayınlayacağım. O yüzden Dağ Yolu serisi artık iki haftada bir yayınlanacak. Sormak istediğiniz soruları gene yorum kısmına yazabilirsiniz. Geçenki bölümde kağıtlar hazırlamıştım. Geçenki bölümün konusu şeydi. Avustralya'daki ilginç yasaklar. Çok saçma yasaklar var çünkü ama uyulup uyulmadığını bilmiyorum. Ama kanunda var yani yeri. Bunları, bunlardan bahsetmiştim. Komikti birazcık. Bunlardan bir iki tane kalan aklımda var. Onları söylerim bu bölümde. Bu bölüm yine random şekilde gidiyoruz. Ben direkt kamerayı açtım. Kayda başladım. Aklıma ne gelirse başımdan geçen bir iki bir şey var. Onları söyleyeceğim.
Geçtiğimiz dört gün boyunca benim bebelerden biri hastaydı. Şimdi mikrop olsa dedim ikisi birden hastalanır ya da bizden biri, eşim hastalanır, ben hastalanırım. Çocuk ateşleniyor. Diş dediler, yok dediler. Yani diş ateşi öyle olmaz dediler sonra. Şimdi doktora da gidemiyorsun, yasak. Karantinadan dolayı doktorla yüz yüze görüşemiyorsun. Neyse görüntülü aradık doktoru. Doktorcum sağ olsun, bizim doktor men edildi, ihraç edildi. Sevdiğimiz bir doktor vardı. Niye men edildi bilmiyoruz. Ama şeyden sanırım, bu aşı mevzusundan, aşı mevzusuna karşı olduğu için falan bir şey uzaklaştırmam. Neyse o muhabbeti geçelim. Yeni bir tane doktor bulduk. İşte kadın artık diplomasını nereden, kasaptan mı aldı? Böyle hayvanları, ölü hayvanları böyle doğrarken falan oradan mı öğrendi tıbbı bilmiyorum. Ben işteyken eşim kamerada görüşüyor. Kadın hiçbir şey sormamış. Neyi var? Ateşi var. Başka bir şey var mı? Ateşi çıkıyor yani çocuğun. O kadar. Bilmiyoruz yani. Ne anlayayım, bizim ilk çocuğumuz. Bildiğimiz kadarıyla o. Bir yeri ağrıyor mu ağrımıyor mu? Küçücük bebe. Gösteremiyordu şuram ağrıyor diye. Ateş çıkıyor demiş. Kadın direkt demiş ki Covid. Ulan ne yaptın? Kamerada test mi yaptın? Bir şey mi yaptın? Onun dışında şey olabilir demiş. Bir idrar yolu enfeksiyonu belki olabilir ama şey, tanı Covid. Gidin işte test yaptırın falan filan. Neyse biz test yaptırdık. Tabii test negatif. İşte idrar testi istedi. Küçücük bebeğe ne yapacaksın? <laughs> İdrar testini nasıl vereceksin? Eşim halletmiş bir şekilde. Onu da verdik. Bunu nereye bağlayacağım? Şimdi Covid testi yaptırdığımız için ben işe, ben işe gidemedim tabii. Sonuç çıkana kadar işe gidemiyorsun. Sonuç çıkana kadar işe gidemediğim için o gün evde kaldım. Eşime de yardım etmiş oldum. İyi oldu aslında. Şimdi ben işe gidemediğim için bir yardım varmış. Bunu öğrendim. Test yaptırdığım için devlet bana para verdi. Ben normalde günlük tam şartlara göre standart bir miktar kazanıyorum. Asgari ücretten fazla kazanıyorum.
A few minutes later.
Ben ne anlatıyordum ya? <laughs> Test yaptırdığım için işe gidemedim. Ve işe gidememem sonucu para kazanamadım. Çünkü ben bahsetmiştim, saatlik çalışanım. İşe gidemediğim için sıfır para aldım. Sağlık hakkım yok. Yani sağlık hakkım yok dediğim, hasta olduğum zaman şirket bana para ödemiyor. Veya herhangi bir para talebinde bulunamıyorum. Devlet, Avustralya hükümeti demiş ki test mi yaptırdın? İşe mi gidemedin? Para alamadın mı işten? Ben sana yardım ederim.
Ve gerçekten üç yüz yirmi dolar para verdi bana. Daha hesabıma yatmadı ama üç, üç gün içinde yatar yazıyor. Yani üç yüz yirmi dolar bir gün için çok çok iyi bir para. Ben kazanam. Ben iki günde falan kazanıyorum herhalde. Yani bir buçuk iki günde kazanıyorum o parayı. Ben çalışmıyorsun, evdesin, test yaptırdın. Güzel para. Yani Covid testi olanı üç yüz yirmi dolar. Araştırmadım. Büyük ihtimal ilk testi yaptıranadır. Çünkü ben her gün test yaptırırım birader. Test yaptırana ne? beş dakikamı alıyor. Giriyorum arabayla sıraya giriyorum. Buradan biri geliyor. Buncuk buncuk sokuyor. Burnuna ağzına bir şeyi. Sonra git test sonucunu bekle. yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arasında gelir. Ben de tabii test sonucu çıkana kadar işe gidemiyorum. Tamam, eğer üç yüz yirmi dolar vereceksen ben hiç işe gitmeyeyim. Haftada bin beş yüz dolardan fazla para yapıyor. Çok iyi para. Mükemmel para. Harika para. İkinci haftada gider Mercedes çekerdik altımızda. <sighs> Ve bundan bahsedecektim. Bahsettim. Güzel oldu. Ah, ensem çok ağrıyor. E tabi bebe hasta olunca dört gündür gece sürekli uyanıyorsun. Onlar anneleriyle yatıyor. İkiz oldukları için ben ayrı odada yatıyorum. Gid-, annesi uyurken ben gidip bir kontrol ediyorum. Alarm kuruyorum ya da bir yaklama sesini duyunca mecbur uyanıyorum. Gidiyorum, bakıyorum neyi var neyi yok. Alıyorum, pışpışlıyorum, uyutuyorum. Babalık zor zanaat, annelik çok zor zanaat. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Bunun dışında geçen hafta yayınlanmayan bölümden bir iki konu bahsedeyim. İlginç yasaklar var burada. Bunlara uyulur uyulmaz bilemem ama yani kanun şeklinde var. Ne yapabilirim? Polis buna ceza yazıyorum derse yazar. Öyle bir hakkı var. Çok saçma yasaklar var. Tabii eyalete göre değişiyor. Eyaletlere göre değişiyor yasaklar ama yani bir eyalette yasak olan bir şey burada yasak değil. Örnek vereyim. Mesela vape içiyorlar ya böyle. Vape adı herhalde. Duman böyle çekiyorlar, puf, duman yayıyorlar. Nargile gibi bir şey. Elektronik nargile. Mesela bunların nikotinlileri var, nikotinsizleri var. Benim yaşadığım eyalette bunların nikotinlilerinin satılması yasak. Nikotinsiz olacak. Ama Queensland tarafında nikotinli içe alabilirsin. Ya, yasal. Böyle değişik kurallar var. Eyaletten eyalete değişiyor. Mesela bir tane şey var. Biz saatleri bir saat ileri bir saat geri alıyoruz dönemlik. Ama ülkenin kuzeyi almıyor. Ülkede bir saat fark oluyor. Yani kuzeyle güney arasında bir saat fark var.
Çiftçilerle ilgili bir şeydi galiba. O okumuştum bir ara da unuttum. Sanırım çiftçilerin kullanımıyla alakalı. Orada da çiftçiler için yapmışlar. Yasaklardan bir iki tane bahsedeyim. Biri Queensland'de pazar günleri cırtlak pembe şort giymek yasak. Öğleden sonra, öğleden sonra yasak. Aynen. Öğleden sonra cırtlak pembe şort giymek yasak. <laughs> Niye yasak? Kim yasaklamış? Cidden bilmiyorum. Yani yasak. Bir tanesi başka bir yasak şey var. Mesela ben şu an dağ yoluna gidiyorum ya. Çok bir yerleşim yeri yok. Ve tuvaletim geldi. Arabayı kenara çektim. Etrafta umumi tuvalet yok. Arabanın sol arka tekerleğine işemek yasak. Bir arabanın tekerleğine ben niye işeyim? Ormanlık alan. Ha belki çevirirken hata yapmış olabilir miyim? Mesela bu da işeyeceksin mi? Yok, işemeyecekmiş. Çevirirken hata yapmış olabilirim belki. Şeydir, arka lastiğinin oradan işemek yasaktır belki. Bilmiyorum, bilen varsa yazabilir. Orası tehlikeli bir bölge mi? Yani gelen giden arabalar seni görmesin, göremez mi? Anlamadım. Diğer her yerden işeyebilirsin ama sol arka tekerleğinden işemek yasak. Bunun dışında karşıdan karşıya böyle yaya geçidinden geçerken yavaş yürümek yasak. Bu New South Wales'te benim yaşadığım eyalette böyle bir yasak var. Ha, uyan yok. Yani ipi kuşağına denk geçiyorlar karşıdan karşıya. Bunun için aklıma gelen, aklıma gelen başka yasaklar. <clears throat> Aklıma gelen. Mesela bir yasak var. Büyük ihtimal bu çok çok ilk koloniler geldiğinde falan oluşturulan yasadan kalma bir şey. Mesela bar sahiplerinin atlarını yedirip içmek, onun bakımını sağlamak zorundaymış barlar. Yani herhangi bir bar sahibiysen senin atın yemeğinin, içmesinin bakımını karşılamak zorundaymış. Yani artık çoğu insan at kullanmıyor. Burada at kullanan var bu arada. Çoğu insan kullanmıyor. Başka <laughs> şey vardı. Sanırım ya Victoria'da ya Queensland bölgesinde taksi şoförlerinin bagajında saman balyası taşıma zorunluluğu var. Bilmiyorum niye. Ama <laughs> taksi şoförüsün ve bagajında bir tane saman balyası olmak zorunda. Büyük ihtimalle uygulamıyorlardır bu yasayı da ama böyle bir yasa var.
Ne saçma bir yasa ya. O da büyük ihtimalle koloni zamanında kalma bir şey. Bunun dışında Victoria'da, sanırım gene Victoria'daydı. elli kilogramın üstünde patates bulundurmanız yasak. Sadece patatesle geçerli bir kural. Sanırım stokçuluğu engellemek için ama adam evinde elli kilogram patates ne yapacak? Savaş zamanı falan belki stokçuluk yapmasın anlamında konmuş olabilir. Bilgim yok. Her şey olabilir. Yeni yayınlanacak bölümlerde birinci seri şey olacak. Kendi alanında uzman insanlar. Tanınmış olur, tanınmamış olur. Ama kendi alanında uzmanlaşmış insanları hedeflerine ulaştığı sürede başından geçen bir olayın onları nasıl etkilediğini ve bu başından geçen o olay herkesin başına gelebilecek bir olay olacak. Yani kısaca böyle o meslekle ilgilenenlerin izleyip ya benim de başıma bu geldi, ben şöyle yapmıştım ama şöyle yapabilirmişim veya ben şu, bu başıma gelirse şu yolu takip edebilirim artık. Bak başkasının başından geçmiş ve yolunda şunları engellemiş. Tabi bu kişiden kişiye değişebilir. Ama öyle spesifik bir şey olacak ki eminim yani. Herkesin o meslekte herkesin başına gelebilecek bir şey. Ve olumlu veya olumsuz yolunu çizebilecek bir görüş alabilecek bir program yapmak istiyorum. İzlenir izlenmez. Ben dediğim gibi daha ilk bölümlerde de bahsetmiştim. Çok önemli değil. İzlense güzel olur. İzlenmezse ne yapayım ya? Karantinadan sonra çekmek istediğim bölümler de var. Bunlar bir, birkaçından bahsedeyim. Biri burada şey oluyor. Yasal yarışlar oluyor. Drag yarışları falan oluyor. Ve sevdiğim bir abi o yarışlara katılıyor. O söyledi. Yani bunu çekelim bak güzel olur diye. Aklıma yattı, güzel bir fikir. Drag yarışlarını çekeceğim. O bir iki bölüm olur zaten. Çok fazla bir bölüm çıkacağını sanmıyorum. Sürekli arabalar yarışıyor yani. Yeni belki bir arabalar <laughs> falan gelirse onları çekerim. Onun dışında çok ekstrem bir şey yok. Burada hayvanlarla birebir iletişim kurduğunuz, yani dokunabildiğiniz, kucağınıza alıp sevebildiğiniz hayvanat bahçeleri var. Yani hayvanat bahçesi değil de koruma alanı gibi. Oraya girip onlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Sevebiliyorsunuz, kucağınıza alabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Tabii vahşi hayvanlar diye tabir edebiliriz ama uysal vahşi hayvanlar. Ne gibi? Kanguru gibi, koala gibi. Yani gidip de kaplanla panterle boyun boyuna sarılıp yatmam herhalde yani. Gerçi öyle bir fırsat verirlerse buradan Diablo'ya da selam. Ee, öyle bir bölüm çekmek istiyorum. Bir tane de şey çekmek istiyorum. Offroad. Böyle dağ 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 yolu gidiyoruz ya. Hep dağdan dağdan. Bir de böyle asfaltta değil de ormanın içinde, çamurun toprağın içinde. Onu da daha konuşmadım ama yapan bir kişi var tanıdığım burada. Eğer okey verirse neden olmasın? Yapılabilir. Zevkli de olur bence. Kamp mamp da yaparız belki. Çekmek istediğim bir tane daha video var ama nasıl yapacağım onu hiç bilmiyorum. Ben şeye girmeyi çok istiyorum. Köpek balığı kafesleri var ya, böyle seni salıyorlar. Köpek balıkları geliyor. Sen kafesin içindesin. Yani onun videosunu çekmesem bile ben yapmak istiyorum. Ama öyle bir şey yaparsam tabii ki videosunu çekerim. Ya bunun gibi istediğiniz bir video varsa bunu da önerebilirsiniz. Şunu çeker misin diye. Yani Avustralya'da merak ettiğiniz bir şey olabilir. Bu arada Avustralya'ya yerleşme videosu çekeceğiz. Hem bu dağ yolunda çekeceğim hem de bir arkadaşımla birebir anlatarak çekeceğiz. Kendisi Türkiye'de ve danışmanlık şirketi var. Böyle hemen hemen her ülkeye gönderiyor insanları. Avustralya'ya da yapmak istiyor. Bunu anlatacağız onunla birlikte. Eminim çok yararlı olacaktır gelmek isteyenlere. Buraya gelmek, yani Avustralya olmazsa bile en azından Amerika, İngiltere falan oralara gidebilirsiniz. Bunu da yapacağım.